Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Bugün ikinci vlogumu çekiyorum. Heyecanlı. Aslında bu vlogun çekilmesinin bir diğer sebebi de e, ben film çekiyorum. Daha doğrusu oyunculuk yapıyorum filmde. E, hem yazarlığına biraz yardım ettiğim e, yönetmen bir arkadaş. Okul için çekiyoruz aslında ama değerleneceğini düşünüyoruz. Başka yerlere de gönderilecek gibi duruyor. E, şimdi hazırlandım. Arkadaşımla buluşacağım. Yönetmenle yani. Umut ismi. E, beraber film çekeceğimiz sahneye gideceğiz. E, okulun tiyatrosuyla anlaştık belirli imzalar karşılığında. Anahtar almak için neler neler çektik. Ve yani tiyatronun ışıkları, tiyatronun ayarlanması, her yani tiyatro salonunun her şeyi şu anda bizden, biz sorumluyuz onunla. Öyle. Şimdi yola çıkacağız. Zaten bol bol video çekeceğim. E, oyunculuk sonuçta. E, bol bol görürsünüz. Umarım beğeneceğiniz bir içerik olacak. Olacağına inanıyorum. Haydi gidelim.
Kullanmayacağımız görüntülerden bir yirmi otuz saniyelik video yaptım. İlk çekim günü diye.
Kullanmadığımız görüntülerden mi? Neden?
İlk çekim günü, ikinci çekim günü, üçüncü çekim günü falan filan.
Ha, kamera arkası mı yaptın?
Ha, kamera arkası tabii.
Neden bana atmadın peki?
Ya yaptım ve direkt yattım ya. <laughs> Yani öyle oldu.
Adam kamera arkası görüntü yapıyor, bana atmıyor. Gel de vurma.
Ya abicim ne yapayım?
Şerefsiz.
Uykumuz vardı.
Sen yemek yedin mi peki?
Yok.
Ha. O zaman ikimiz de kahvaltı edeceğiz, ondan sonra çekime.
Öyle olacak gibi.
İyi tamam. O zaman biz şimdi yemek yiyeceğiz. Kahvaltımızı bir şey yapmamız lazım. Aç ayı oynamıyor tabii ki. Burada ayı ben değilim, sensin. Onu bir altını çizeyim. İyi.
Ya kardeşim ne önemi var?
Onun artık doğru doğru.
İkimiz de açız sonuçta yani.
Ondan sonra artık tiyatro salonunda görüşmek üzere. üç, iki, bir, bas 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 bas.
Yapılacak hale getirirsek ben onları ayrıyetten de şey yapmak istiyorum çünkü.
Hı hı.
Ayrıyetten görüntü, ayrıyetten görüntü çekeceğim. Tamam mı?
Aç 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 aç. Aç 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 aç. Evet, şu an reji yerindeyiz. Buradaki bütün her şey, şu gördüğünüz bütün sistem, tiyatro salonlardaki ışıktır, sestir, mikrofondur vesaire hepsi buradan yönetiliyor, buradan hallediliyor. Şimdi buraya ben ışıkları açmaya geldim, sistemi açıp. Şu yönetmen Umut, şu da diğer oyuncu arkadaşımız. Oradayken bir dursan Umut, şu seksen vardı ya.
Onlara bir bakalım. Şimdi ben orada oynayacağım için, şu tam ortada oynamayacağım için bu üst taraftan gelen ışıklar çok sert. Yani yüzüme direkt olarak vurduğu için oynarken böyle anlık kamera taraflara döndüğümde şu oluyorum. Bu bugün bizim ikinci günümüz burada. Dün işte ışıklandırmaları, cartları, curtları öğrendik. Bir tane kulis sahnesini çektik burada. Ondan sonra dün o sahnelerden sonra buradaki ışıklandırma durumuna baktık. O yüzden şimdiki bu üst taraftaki ışıkları ayarladım ki buradan orada oynadığımda ışık direkt yüzüme vurmasın, ben de rahat bir şekilde oynayayım diye. Yani gördüğünüz bütün bu sistem ile tiyatronun ışıkları ayarlanmış oluyor. Yani bu e, talk show'da falan Tolga Çevik'in yukarıda böyle yönetmenine baktığı kısım orası, bu kısım oluyor. Buradan her şeyi görebiliyorsunuz. Şimdi hazırlanmaya geçiyorum ben de. Alt taraftaki kulislerde giyiniyoruz. Ondan sonra çekimlerimize başlıyoruz. Yandan zaten ben de çekim alacağım kendi kameramla. Telefonu kenara koyup onunla e, şey yardımıyla, tripod yardımıyla ben de çekimler yapacağım. Sahne koyarım belki diye. Öyle. Şimdi gidelim, hazırlanalım, kıyafetimizi giyelim. Ondan sonra oynamaya, senaryoya başlarım. Belki bir ihtimal çektiğimiz filmi kanalıma yükleyebilirim bu arada. Kulislerin girişleri de bir alt katta. Bizimkiler aşağıda, burada şey. <laughs> Tamam, çekim çekimi buradan alırsın.
Bakarız ne telefonu. Bu tarafta olabilir belki.
Aynen biliyorum.
Arkadan da gözükürsün.
Çekimi buradan böyle çapraz alırsan ya da şuradan çapraz alırsan şuraya.
Şuradan alır. Bak mesela bir geç şuraya.
Bu arada saçım nasıl, güzel mi?
Ya oğlum Bulutsuzluk Özlemi'nin vokalisti var ya.
Kan revan için.
Düşün. Hafif de aşağıdan çok da güzel olabilir.
Ayarlarız. Bu, bu güzel.
Onları
Şu an kulis sahnesi çekilir. Net çekilir.
çekilebilir.
Kulis sahnesi. Bu nedir ya?
Çekilirsen sen o zaman şey yap istiyorsan.
Abi gaynana. Ne yapayım be? Sorsan komedyeniz ama Süpermen gibi giyindik, anlamadım yani. Açacağım buradan S harfiyle böyle Clark Kent gibi şimdi uçacağım ben size. Özümüzde yakışıklı adamız be. Manita yazıyor. Dik dur azıcık. O kadar da değil. Heh, o iyi. Saatin arkasıyla oyna. Şeyle değil. Ama saat bana dönük olsun. Deminki gibi.
Evet, artık kordonla yani.
Aynen. Aynen bak öyle.
Çekme.
Mis gibi. Mis gibi. Bu adamdan bunu çıkardınız. Evet. Şimdi hazırlandım. Kostümümü giydim. Evet, tam olarak böyleyim. Bir iş adamı gibi. Seksi bir iş adamı gibiyim. Şimdi filmi çekeceğiz. Yanına zaten koyacağım. Siz de göreceksiniz muhtemelen. Tuncel Kurtiz sesiyle.
Bizi mi çakıyor lan o? Dedim Matrix mi yapıyordun?
Okey, o şekil adam. Buradan alayım. Bu tarafa doğru dönük ol. Ya da şu taraftan alabilirim.
Tek seferde mi biteceğiz?
Tek seferde bence bitir onu.
Bu sahneye çıkmak benim için büyük bir heyecan. Bunu on bininci kez yapıyor olsam bile burada olmak benim için mutluluk verici. Cümleyi unuttum. Kendinizi benim yerime koyun. Ha, tamam.
Ha, kendisi.
Büyük bir hayal kırıklığı içerisindeyim. Bu sahneye on bininci defa çıksam bile bu benim için büyük bir heyecan. Kendinizi benim yerime koyun. Buraya çıkıyorsunuz, sizi izlemek, sizi dinlemek isteyen binlerce kişi var. Ama sonra biri çıkıp bütün sahnenizin içine sıçıyor. Sizden tek bir şey isteniyor. Tek bir şey. Bunu da yapamayacaksanız burada işiniz ne? Uh, tek hallettim.
<laughs> Şizofren gibi oynuyor. Kimse yok salonda ya.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Sen az önce yap. Ben kaydettim. Kayıt kayda başladım ben. Hı.
Evet. Hı?
Kör oldu çocuk ya, biliyor musun? Bak bir on saniyeden fazla bakamıyorsun şuraya.
Mesnevi'den şey gibiyim, aksakal dede gibi oldum.
Ha. <laughs>
Havada bekleyeyim mi böyle?
Ha, bir tık bekle öyle aynen. Sinirli bak. Sıç ağzıma.
Direkt burası mı gelir öyle?
<laughs>
Hadi geliyorum.
Tamam.
Sandalye gözükmüyor değil mi? Baksana.
Sana yakın gülüyorum ben şu an. Gözlerini yaşart.
Onu önceden söyleyeceğim.
Düşe düşe bir hal olacak şimdi. Arabayı sen kullanacaksın bak, ben bacaklarımı bırakacağım. Aynı mı? Net mi? Şu an sorun yok.
Başlattım değil mi kaydı? Bastım ama.
Başlayalım.
Bu şahsiyet kim biliyor musunuz? Benden önce sizi güldürmekle sorumlu olan kişi. Peki neden burada biliyor musunuz? Çünkü hiçbir zaman sizi güldüremedi ve kurallara uyamadı. Peki ben onu niye buraya getirdim biliyor musunuz? Düş.
Buraya yastık mastık bir şey atalım bari.
Mu ya hakikaten canım acıyor ya.
Yavaş da atamıyorsun ki kendini, harbi atıyor.
Yavaş atsam güzel çıkmayacak ama. Burası aslında ucu uzun uzun. Ucu ucu ucu.
Evrim dönmüş dayak yemekten hala konuşuyorsun ama.
Koyarım oraya yani.
Ortaya alacağım. Yani ortaya alacağım. Hem şuraya çekeceğim ki hani herkes görsün kafasında.
Tabii tabii yani orta falan diye. Ama tripod burada olmasın o zaman.
Bir yat bak. Seni sürükleyebiliyor mu birader, o önemli.
Ona bir bakalım.
Ne, ona bir bakmak lazım.
Ona bir bakalım. İcabında ne yaparız çünkü biliyor musun? Bu tarafa geçince tek ayaktan tutarız. Can aş aşağıdan takip eder beni. Ben elimle böyle ittiririm kendimi.
Tamam.
Kürek gibi. Çok komik gözükecek ama.
Ama çekerim gibi geliyor. Dur bakayım.
Bir dene müdür müdür?
Ya şu ayak şeyin sürüklenme efektinin görünmesi lazım.
Hangisini alacaksan. İkisini de tutmak istiyorsan.
Dur şunu geri indireyim o zaman.
Onu
<laughs> Gel tamam, sıkıntı yok. <laughs> Gidiyor adam. Belli olmaz ki.
Bir de arkadan çekecek beni zaten. Ben böyle bayağı diye gidiyorum yani.
O gömlek açılır zaten, çıkar oradan her türlü de en azından bir iki saniye kurtarsın.
Her türlü açılır kral. En azından doğal dursun.
Bir iki saniye kurtarsın işte, o yüzden diyorum. Nereden alacağız hareketliyi? Dur onu bir düşüneyim. Oğlum birinci sayfa nerede? Hay babayın kemiğine.
Kanka bir daha bunu tekrarlama yeter artık. Çek şunu tek tek kulağını.
<laughs> Zar patladı lan.
Şey düşünüyorum. Ecem de diğer seyircilere dönüşmüş şekilde orada dursun mu? Yoksa durmasın mı?
Kanka ya.
Ama çok...
Zaten benim o durumuma gelmeye sağlayan oken kurallara uymayan da o.
Ha, şimdi onun tek...
O zaten yok edilmesi lazım mantıken.
Onun şimdi... Ha.
Benden sonra ne oldu da Ecem o şekilde dönüştü, onu da anlatmamız gerekiyor. Boş.
Evet.
Çıkartmışlar gibi düşün.
Ha, okey okey.
Şu anki filminde gördük ya. Yani Ecem niye o zaman o şekilde dönüştü? Ben, bana itiraz etti.
Tabii.
Niye o şekilde dönüştü? Ben o zaman başarısız olmuyorum ki.
Tabii tabii.
Ecem öyle olduysa benim o sahnede dayak yememin artık mantığı kalmıyor. Dönüp demem lazım ki başarmışım yani.
Şey olabilir. Bırakırlar. Ee, Ömer işte senden bir ufak bahseder gibi olur. Tamam mı? Hani kendim onun da bir küçük monoloğu varmış gibi olsun. Bir, bir ya da şey işte e, işte ha.
Falan filan. Benden önceki mantığı, ben diyorum işte benden önceki komedyeniniz ama hiçbir kuralı yapamadı.
Aha, evet.
Sizi güldüremedi. Yapıyorum. Aynı şeyi Ömer bana der.
Ha, aynı şey onu diyor, sen o şekilde kalıyorsun, tamam mı? Ee, Ömer sana doğru dönebilir. Bir şey yapmaya başlıyor sırası olabilir. Orada bitiririz. Ya da Ömer başlamadan önce bitiririz. Heh, gibi gibi.
Senin dediğinde Ecem'in sıfatına geldi ya, ben başarısız olmuyorum çünkü.
Şey de olabilir bak.
Bildiğin yanmışım olmuş amına.
Önden ben seni çekiyorum ya.
Ne yapayım?
Aynı baston, aynı bastonla gelir örneğin sana. Arkanda durur mesela. Seni şöyle alacağım.
Böyle bak.
Arkanda o ve güzel gözük.
Hı hı. Tam vururken böyle.
Tam hareket.
Evet, bugünlük çekimlerimiz bitti.
Zaten birkaç tane kesit koymuşumdur diye tahmin ediyorum ben. İzlemişsinizdir diye düşünüyorum. Tripodu yukarıda unuttum. El tripodunu şimdilik elimle tutuyorum. Titremesin diye de kolum kasılıyor şu anda. Burası kulis. Kuliste hazırlandık. Instagram'a attığım post bu kuliste çekildi. Burada çektik. Çekim bitti. Bu birkaç gün sürecek bir çekim tabii. Bir günde bitecek bir şey değil. Sahneleri sahne sahne çekiyoruz. Ee, yarın da tekrar sahne alacağız, sahne çekeceğiz. Yani bir günde bitmeyecek. Böyle böyle devam. Şimdi muhtemelen gidip bir kahve içeceğiz. Yorgunluğumuzu atacağız. Sahnelerim çok yoğundu çünkü biraz boğazım ağrıdı. Sıcak bir kahve iyi gelecek. Bye.